Tavşan Moon ve Kaybolan Kaplan Yavrusu. Cesaret Hikayesi Çocuk Masalı. Bir sabah ormanda küçük bir kaplan yavrusu kaybolmuştu. Tavşan Moon, kuytu bir ağaç altında ağlayan yavruyu gördü. "Merhaba küçük kaplan, neden ağlıyorsun?" diye sordu. "Yuvamı bulamıyorum, çok korkuyorum," dedi yavru titreyerek. Moon cesaretle dedi: "Korkma, seni yuvana götüreceğim." Yolları ağaçların, çalıların arasından geçiyordu. Birden önlerine büyük bir yılan çıktı. Yavru kaplan korkudan titredi. Ama Moon cesurca yılanın önüne çıktı. "Biz geçeceğiz, lütfen yol ver," dedi sakin bir sesle. Yılan yavaşça kenara çekildi ve yol açıldı. Moon ve kaplan yürümeye devam etti. Sonunda yuvaya ulaştılar. Yavru annesine sarıldı. "Sen çok cesursun Moon," dedi. Moon gülümseyerek, "Cesaret korkmamak değil, korkarken doğruyu yapmaktır."